Bilgi sarmalı TYT Matematik kitabından çok güzel bir bölünebilme sorusu arkadaşlar. Çok dikkatlice inceliyoruz. N kenarlı bir düzgün çokgenin içerisine yazılan A sayısı ile A'nın N ile bölümünden kalan ifade edilmektedir diyor. Evet, karışık bir cümle. Yani şunu demek istiyor bize. 47 sayısı içeriye yazılmış. Burada kaç kenarlı çokgen var? 6 kenarlı çokgen var. Yani 47'nin diyor 6 ile bölümünden kalan 5. Neden? 6 kere 7 42, kalan 5. Buna göre diyor şu işlemleri yapalım. Yani kaç farklı AB sıralı ikilisi vardır? Şimdi 4A 3B sayısı burada üçgenin içine yazılmış. Burada beşgenin içine yazılmış. Şimdi 3 ile bölünebilme kuralı mı daha basit? 5 ile bölünebilme kuralı mı daha basit? Tabii ki 5 ile bölünebilme kuralı daha basit. O zaman benim B dediğim sayı ya 2'dir ya da 7'dir. Neden? 5 ile bölümünden kalan 2'ymiş. Yani son basamak ya 2 ya da 7. B'yi bulduk. Şimdi yukarıya yoğunlaşalım. Buranın 3 ile bölümünden kalan 1'miş. Ya zaten 4 ve 3 toplamı 7 yapıyor. Neydi? 3 ile bölünebilme kuralı. Sayıların toplamının 3 ile bölümünden kalanıydı. Zaten 4 ile 3'ün kalanı 1. 3 ile bölümünden. O zaman A ve B. Şimdi şöyle yapacağız. 3'ün katları olacak. O zaman B ile ben neyi toplarsam 3'ün katı yapar? 1'i toplarsam. 4'ü toplarsam, 7'yi toplarsam. Bir 3 daha arttıramıyorum. Bir 10 daha diyemiyorum. Çünkü iki basamaklı bir sayı oluyor. 7'yi neyle toplarsam 3'ün katı olur. 2'yi toplarsam, 5'i toplarsam ve 8'i toplarsam. A, B sıralı ikililerim belli oldu. Şurası için yazarsam 1'e 2, 4'e 2, 7'ye 2. Şurası için yazarsam 2'ye 7, 5'e 7 ve 8'e 7. Doğru cevap C seçeneği. Çok güzel bir bölünebilme sorusuydu. Hepinize 2026 TYT ve AYT maratonunda, sınavında, sorularında, her şeyinde başarılar diliyorum arkadaşlar.